Evet çocuklar, uzun bir aradan sonra ikinci dönem başlayacak. Yaklaşık üç haftadır istirahatteyiz değil mi? Kitaplarımızı okuduk, etkinliklerimizi yaptık. Şimdi sıra geldi matematikten yeni konumuza. Neymiş çocuklar? Uzamsal ilişkiler. Bugünkü konumuz uzamsal ilişkiler. Uzamsal ilişkiler ne demek? Örnekleri nelerdir? Ve çözümleri nasıldır? Bunları göreceğiz. Hemen başlayalım hazırsanız. Önce tarifinden başlayalım. Uzamsal ilişkiler ne anlama geliyor? Bir varlığın yerini ve yönünü bir diğer varlığa göre tarif etmeye veya bulmaya denir. Demek ki uzamsal ilişkiler bir varlığın, burada görüyorsunuz değil mi çocuklar? Ne var burada? Bir kedi var. Bu bizim varlığımız. Bu varlığı bir başka varlığa göre tarif ederken de kullanacağımız bazı kelimeler var. Onlara da bakalım hemen. Yer ve yön tespiti yaparken sağ, sol, yukarı, aşağı, ileri, geri, ön, arka, altında, üstünde, yanında ve benzeri kelimeleri kullanırız. Şu anda bizim karşımızda çocuklar görüyorsunuz dört temel kelimemiz var. Birincisi sağ, ikincisi sol, üçüncüsü yukarı ve dördüncüsü de aşağı kelimeleri. Kediye dikkat edin. Kedinin sağ tarafı, kedinin sol tarafı, kedinin aşağısı ve kedinin yukarısı. Bütün çocuklar yönlendirmeleri bu şekilde yapacağız. Şimdi devam edelim. Burada bir örnek var anlattığımız konuyla ilgili. Ortada bir kedimiz var. Kedimize dikkat ediyor muyuz? Evet, kedimize dikkat ediyoruz. Bize diyor ki aşağıdaki varlıkların yönünü kediye göre söyleyelim. Bu yapılmış bir etkinlik çocuklar. Kedinin, dikkat edin, burada ne resmi var? Ağaç resmi var. Kedinin neresinde çocuklar? Ağaç kedinin sağındadır. Değil mi? Evet, doğru. Pekala. Hemen diğer tarafa bakıyoruz. Şöyle. Burada ne görüyoruz? Bir at resmi görüyoruz. At kedinin neresinde çocuklar? Hemen şuradan dikkat edin bakalım. Evet, at kedinin solundadır. Yukarıya doğru baktığımızda bir resim görüyoruz. Burada da bir güvercin resmi var. Bir kuş resmi. Diyor ki kuş kedinin yukarısındadır. Hemen alta geçiyoruz. Altta da bir çiçek resmi var. Ne diyor? Çiçek kedinin aşağısındadır. Bunlar çocuklar kediye göre yer ve yön tarifi yapmış olduk. Peki devam edelim. Uzamsal ilişkilerde bir konu da çocuklar saat yönünde harekettir. Saat yönü denildiği zaman biliyorsunuz saatler konusunu işlerken saatlerimizde iki tane iki tane temel çubuk vardı değil mi? Burada şöyle işaretleyeyim size hemen. Bu birinci çubuğumuz kısa olan, bu ikinci çubuğumuz uzun olan. Kısa olan akrep, uzun olan yelkovan çubuğuydu. Şimdi saat yönünde denildiği zaman buradaki ok işaretine bakın çocuklar. Şu şekilde saat ne yapar?
Bir yön izler. Burada da aynı şekilde diyor ki saatin akrep ve yelkovanının hareket ettiği yönü ifade eder. Yani saat yönündeki hareket. Hareketin yönü çocuklar soldan sağa doğrudur. Yani saatimiz, saatimiz şu şekilde hareket eder. Evet, soldan sağa doğrudur. Buradaki birinci saat saat yönünü işaretli olarak ikinci saatimiz de burada gördüğünüz saatin ters hareket yönünü gösteriyor çocuklar. Bunu geçiyoruz etkinliklerine hemen. Şimdi diyor ki aşağıda saatin dönme hareketinin dört aşaması gösteriliyor. Çocuklar burada birinci, burada ikinci, burada üçüncü, burada da dördüncü hareket var. Altlarında da bunları gösterilen şekilleri var. Önce açıklamasını okuyalım. Dört aşamadan bahsediyor ve diyor ki her durum bir çeyrektir. Çocuklar her durum bir çeyrektir. Şu görmüş olduğunuz şuradaki şekil bizim için bir çeyreği ifade ediyor. Yani saatin hareketi çocuklar dört tane çeyrekten oluşuyor. Bu birinci çeyrek. Bakın burada bir, ikinci çeyrek. Burada yine bir, iki, üçüncü çeyrek oldu. Burada yine bir, iki, üç ve dördüncü çeyrek oldu. Yani saatin hareketi çocuklar dört çeyrekten oluşmaktadır. Biz bunları durum olarak da söyleyebiliriz. Burada da gösteriyor. Bakın birinci çeyrek. Şöyle çizdiğim zaman şu alana bakın çocuklar. Gördünüz mü? Burası birinci çeyrek. Yine saatin başlangıç noktasını burasını alır ve buraya kadar getirirsek şu gördüğünüz ikinci çeyrek. Yine buradan başlıyor, devam ediyor ve buraya kadar gelince de bu da üçüncü çeyrek oluyor çocuklar. Aşağıda ifadesi var, görüyorsunuz. Saat tekrar aynı noktasına geldiğinde çocuklar, yani buradan başlayıp şu şekilde dönüp tam buraya geldiğinde de dört çeyrek tamamlanmış oluyor. Şimdi burada bize bir araba resmi verilmiş. Bakın bakalım arabanın yönü ne tarafa doğru, şekli nasıl? Dikkat edin. Arabayı saatin dönme çocuklar dönme hareketine göre çeyrek çeyrek e, döndürmüşüz burada. Şimdi birinci çeyrekte şu alana bakın çocuklar. Şu alana bu kadar dönme hareketi yapıyor. Gördünüz mü? Saatin dönme yönüne doğru şekli aşağıya doğru geldi. İkinci çeyreğe geçiyor. Yani iki çeyrek ne yapar bu arada çocuklar? Bir yarım yapar değil mi? Yarımda da şu şekle geliyor. Üçüncü çeyrekte çocuklar bu şekli alıyor. Ve dördüncü çeyreğe dikkat edelim çocuklar. Hangi şekli almış? Dikkat ettiniz mi? Şuna da bir bakın bakalım. Değil mi? Buradan dikkat edersek çocuklar bakın başlangıç noktasıyla dördüncü çeyrek nedir? Birbirinin aynısıdır. Bunu da not olarak size söyleyeyim.
Devam edelim. Şimdi bir etkinliğimiz var. Burada bir ağaç resmi görüyoruz. Ağaç resminin çeşitli yerlerinde de küçük hayvanlarımız var. Ve bize diyor ki bu ağaç resmine ve bu ağacın etrafındaki resimlere bakarak boşlukları dolduralım. Hemen dolduralım çocuklar. Ben soracağım. Önce sizler cevap verin. Buraya da yazacağım doğru cevabını. Diyor ki ağacın üstünde nokta nokta var. Bakın bakalım ağacın üzerinde ne var? Baktınız mı? Evet, burada bir şey var. Gördünüz mü? Evet, ağacın üzerinde ne var yazacağız o zaman. Sizler söylerken ben de yazıyorum. Ağacın üzerinde karga var. Pekala. İkinci boşluğumuza geçelim. Diyor ki kedi ağacın nokta noktadır. Kediyi bulalım önce. Kedi nerede? Evet çocuklar, kediyi sizin için buldum. Kedi ağacın neresinde çocuklar? Cevaplarınızı söyleyin. Kedi ağacın, ben de yazıyorum bu arada. Evet. Kedi ağacın arkasındadır. Peki üçüncü boşluk doldurmaya geçelim. Diyor ki ağacın sağında nokta nokta var. Sağ taraf denildiğinde hangi yöne bakmamız gerekiyor çocuklar? Sağ taraf. İpucu olsun bakalım. Size şöyle bir ok işareti çizeyim. Hemen buldunuz değil mi? Ağacın sağında ne var? Cevaplarınızı duyar gibi oluyorum. Aferin sizlere. Ağacın sağında köpek var. Pekala, diğer boşluk doldurmaya geçelim. Diyor ki civciv ağacın nokta noktadır. Civcivi bulalım çocuklar. Nerede civcivimiz? Evet, burada gördük mü? Civciv burada. Peki civciv ağacın, evet, cevaplarınızı söyleyin. Ben de yazıyorum. Yön olarak çocuklar neresinde? Solundadır. Değil mi? Doğru. Son boşluk doldurmamız kaldı çocuklar. Diyor ki ağacın önünde nokta nokta var. Ağacın önü dediği zaman, evet çocuklar, ne var ağacın önünde? Sizler söyleyin, ben de yazayım hemen. Ağacın önünde tavşan var. Pekala, bu etkinliği de bitirdik. Şimdi bir labirent bulmacası geliyor çocuklar bize. Bulmaca gibi duruyor değil mi? Çeşitli içerisinde resimler var. Burada yön işaret çubukları var ve burada da sorular var. Şöyle bir iki üç saniye bir inceleyin bakalım. Ondan sonra bunları hep birlikte yine cevaplandıracağız. Fakat bunu cevaplandırırken çocuklar bu soruların cevaplarını matematiksel ifade olarak söyleyeceğiz. Şimdi bazıları diyor ki öğretmen matematiksel ifade nedir? Onu da cevaplandırırken size hatırlatacağım.
Öncelikle yön çubuğumuza bakalım çocuklar. Evet, sağ taraf, sağ, sol, yukarı ve aşağı. Demek ki bize sorulan soruları bulmak için çocuklar cevaplarını söylemek için bu dört tane yön çubuğumuzu kullanacağız. Sağ, sol, yukarı ve aşağı. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru diyor ki Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca'yı herkes biliyor değil mi? Bizim nedir? Bizim milli kahramanlarımızdandır. Fıkralarıyla ünlüdür. Nasrettin Hoca eşeğine nasıl ulaşabilir? Nasrettin Hoca nerede çocuklar? Nasrettin Hoca'nın olduğu yere bir işaret koyuyorum burada. Eşeği nerede? Eşeğini de bulalım. Eşeği de burada. Peki Nasrettin Hoca nasıl gidebilir eşeğine? Evet. Şimdi buradaki çocuklar siyah alanlar kapalı alanlardan gidemez. Öncelikle sağa mı sola mı hareket edecek? Evet, cevaplarınızı duyar gibi oluyorum. Aferin sizlere. Bir adım sol çocuklar. Birinci adım sol. Bir adım sola gelecek. Yani Nasrettin Hoca buraya gelecek. Bunu matematiksel ifade olarak da şöyle söylüyoruz. Bir adım sola gidecek. Bir adım sola geldi. Şu anda Nasrettin Hoca burada. Peki sonra ne yapması gerekiyor Nasrettin Hoca'nın? Evet, yön buradaki bizim çocuklar belirleyici olan yön çubuğumuz. Buna göre hareket ediyoruz. Nasrettin Hoca ne yapacak? Bir adım, evet, bir adım yukarı gidecek. Bir adım da yukarı geldi. Yukarıya geldi. Yukarı diyoruz. Şu anda Nasrettin Hoca burada. Peki eşeğine ulaşabildi mi? Hayır, ulaşamadı. Ne yapması gerekiyor? Sağa mı, yukarı mı, sola mı gitmesi gerekir? Sağ kapalı değil mi? Buraya gidemez. Yukarı gitse eşeğinden uzaklaşır. O zaman ne yapacak çocuklar? Yön çubuğumuza göre bu tarafı gelecek. Buranın ismi neydi? Buradan bakıyorsunuz değil mi? Sol. Ne yapacak Nasrettin Hoca? Bir adım sol, iki adım sol. Yani iki adım sola hareket edecek. Nasrettin Hoca şu anda geldi burada çocuklar. Şu iki numarada Nasrettin Hoca. Eşeğine ulaştı mı? Hayır, ulaşmadı. Ne yapması gerekir ulaşması için de bir adım, evet, yön çubuğumuzdan bakarsak bir adım daha aşağı hareket etmesi gerekir değil mi? Nasrettin Hoca bir adım daha aşağı hareket ederse çocuklar eşeğine ulaşabilir. Peki bunu anladık çocuklar. Şimdi geçiyoruz. Bir adım yukarıya geldi Nasrettin Hocamız. Daha sonra ne yapması gerekiyor? Camiye gitmesi için bir, iki adım. Nereye gidecek çocuklar iki adım? Evet, yön, yön şöyle olduğuna göre buradan da bulabilirsiniz. Sağa gelecek değil mi? İki adım sağa geldikten sonra tekrar ne yapması gere- gerekecek? Yukarı doğru hareket etmesi gerekecek. Bir adım, iki adım, üç adım yukarı geldi çocuklar. Yönü yukarıya doğru. Üç adım yukarı geldikten sonra camiye ulaşması gerekiyor. Ne yapacak çocuklar? Hareket yönü bu tarafı doğru olacak. Dikkat edin bakalım. Hareket yönü Şuradan bulabilirsiniz unuttuğunuz zaman. Evet, hareket yönü sol değil mi? Sola doğru hareket edecek. Peki kaç adım gitmesi gerekir? Bir, iki adım. İki adım daha sola hareket ederse Nasrettin Hoca camiye ulaşabilir. Şimdi geliyoruz çocuklar üçüncü sorumuza. Okuyun bakalım burada ne diyor? Hacivat arkadaşı Karagöz'ün yanına nasıl gidebilir? Hacivat ve Karagöz. Hacivat ile Karagöz de bizim milli unsurlarımızdan çocuklar. Hacivat ile Karagöz'ü buluşturmamız gerekiyor. Bakalım önce Hacivat'ın çıkış noktası burası çocuklar. Hacivat burada. Karagöz'ü bulalım. Karagöz de burada. Ne yapması gerekiyor Hacivat? Önce hangi yöne doğru hareket edecek? Bu yöne doğru hareket edecek değil mi? Sol taraf. Kaç adım? Bir adım, iki adım, üç adım sola gelecek. Peki üç adım sola geldikten sonra devam edecek mi çocuklar? Sola doğru. Devam etmeyecek. Neden? Çünkü devam ederse nereye gelir? Buraya. Bu yolda nedir? Çıkmaz. Kapalı yol. üç adım sola geldikten sonra duracak. Durduktan sonra hangi yöne hareket edecek çocuklar? Hareket yönümüz aşağı doğru değil mi? Kaç adım hareket edecek? bir, iki adım hareket edecek. iki adım hareket ettikten sonra burada yol kapalı. Daha aşağı gidemez değil mi? Ne yapması gerekiyor? Sağa doğru hareket etmesi gerekiyor. Bir adım sağa geldi. Evet, sağa bir adım geldikten sonra devam edecek mi? Buraya doğru hayır etmeyecek. Burada durdu. Bir adım sağ. Daha sonra ne yapması gerekir? Bir adım da aşağı doğru hareket ederse arkadaşı Karagöz'e ulaşabilir. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Burada diyor ki Keloğlan topu almak için nasıl bir yol izlemeli? Keloğlan'a bakalım. Nerede çocuklar Keloğlan? Bulduk burada. Topumuz nerede? Top da burada. Demek ki Keloğlan top oynamak istiyor. Nasıl hareket etmesi gerekir? Buradan çıkamaz. Neden? Bura kapalı çocuklar. Buradan da çıkamaz. Burada kapalı. O zaman hangi yöne hareket etmesi gerekir ilk olarak? Sola doğru değil mi? Bir adım sola geldi. Peki bir adım sola geldikten sonra çocuklar ikinci adım sola hareket mi etmeli, aşağı doğru mu gitmeli sizce? Bir düşünün bakalım. Şuradan resimlere de bakarsanız iki tercih var. Siz hangisini, evet siz hangisini yapmamızı istersiniz? Pekala, ben bir adım daha sola hareket etmesini istiyorum. İki adım sola geldi çocuklar. İki adım sola geldikten sonra ne yapacak? Burada yol kapalı. Aşağı doğru hareket edecek değil mi? Kaç adım? Bir adım, iki adım daha aşağı doğru hareket etti. Burada yol kapalı. Aşağı gidemiyor. Hangi yöne hareket etmesi gerekir? Sağa doğru. Kaç adım? Bir adım, iki adım sağa hareket etti. Pekala, iki adım sağa hareket ettikten sonra çocuklar dikkat ediyor musunuz? Burada yol kapalı. Mecburen ne yapacak? Aşağı doğru hareket edecek. Kaç adım? Bir, iki, üç adımda aşağı doğru hareket ederse Keloğlan'ımız ne yapacak? Topa ulaşabilecek. Geldik son sorumuza çocuklar. Beşinci sorumuz diyor ki Keloğlan elmayı yemek için nereye gitmeli? Evet, Keloğlan'ın yeri belli. Burada da bir elma var. Kırmızı elma. Keloğlan yemek istiyor. Nasıl hareket etmeli? Şu yol açık olsaydı hemen sağa doğru hareket ederdi. Bu yol kapalı. Yine hareket noktası sol taraf. Kaç adım? Bir adım sola hareket edecek çocuklar. Daha sonra bir adımdan sonra ne yapması gerekir? Aşağı doğru. Bir adım da aşağı doğru hareket etti. Daha sonra nereye hareket edecek çocuklar? Hareket yönü sağ taraf. Kaç adım sayalım? bir, iki, üç adım sağa geldi. Şimdi bir adım da yukarı giderse çocuklar ne yapacak? Elmaya ulaşacak. Elmayı afiyetle, afiyetle yiyecek. Geçiyoruz diğer etkinliğimize. Şimdi saat yönünde hareketi anlatmıştık çocuklar. Bu da onun etkinliği saat yönünde. Burada bir uçağımız var. Dikkat edin. Uçağımızın şekline ve yönüne baktınız mı? Baktınız pekala. Burada da saat yönünü bize ifade eden çocuklar. Hani demiştik ya bir çeyrek buradan şuraya kadar gelirse iki çeyrek, şuraya kadar üç, buraya kadar başladığı noktaya gelirse çocuklar bura başlangıç noktası dört çeyrek. Şimdi soruda diyor ki yukarıdaki uçağı saat yönünde üç çeyrek hareket ettirirsek uçağın yönü nasıl olur? Şimdi üç çeyrek hareket ettireceğiz çocuklar. Bakın. Bu uçağımız birinci hareket noktası. Bu bir çeyrek. Bu iki çeyrek. Bu üç çeyrek olacak. Dikkat ettiniz mi? O zaman uçağın yönü hangi tarafa olur çocuklar? A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği. Evet, cevaplarınızı söyleyin. Doğru, bazı arkadaşlarınız doğru bildi. A seçeneği doğru cevap. Uçağın yönü yukarı doğru olacak. Üçüncü çeyrek diyor çünkü. Eğer bize çocuklar dördüncü çeyrek deseydi nasıl olurdu peki bu soruda? Dördüncü çeyrek deseydi çocuklar uçak tekrar başladığı şekle dönerdi. Bunu da hatırlatmak amaçlı söyledim. Geçelim. Son etkinliğimiz bu. Şimdi burada yine bir saat yönünde hareket etkinliği var. Yukarıda bir bisikletimiz var ve sorusu da diyor ki yukarıdaki bisiklet saat yönünde bir çeyrek hareket ederse yönü nasıl olur? Şimdi çocuklar bu hareket yönü bir çeyrek olacak. Şu çizmiş olduğum ok işareti bisikletin şeklini gösteriyor. Bir çeyrek nasıldı çocuklar? Hatırlatayım size. Evet, bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, şöyle olursa da dört çeyrekti. Bize bir çeyreği sormuş. Yani bunu. O zaman bisikletin yönü nasıl olur? Bakın bakalım. A, B, C ve A, B, C seçeneklerine bakın. Cevabınızı düşünün. Siz söyleyin, sonra da ben işaretleyeceğim. Evet, dikkat ettiniz mi çocuklar? Buldunuz mu? Bulduysanız söyleyebilirsiniz. Ben de işaretliyorum. Doğru cevabımız C seçeneği. Bisikletimizin yönü aşağı doğru olacaktı. Bir çeyrekte hareket ettiği zaman. Çocuklar, bugünlük dersimiz burada bitiyor. Bu son etkinliğimizde. Sizler e, ders çalışmalarınıza, kitap okumalarınıza devam edin. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.